Selamlar arkadaşlar. Bugün size şöyle siyah cisim ışımasını 3-4-5 yayınlarından anlatmaya çalışacağım. Siyah cisim ışıması ne diyor? Abone olmayı ve beğenmeyi de unutma kardeşim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Üzerine düşen tüm ışınları ne yapar? Yutar. Siyah, siyah renk için ne diyorduk her zaman zaten? Siyah bir zeminse siyah bir zemine tutan tüm ışınları yutar ve ne yapar? Biz yazın ortasında yanarız arkadaşlar. O yüzden hepsini yansıtan beyazı tercih etmemiz daha iyidir. Kazandığı enerjiyi de ışıma yapan bir ideal sistem olarak söyleyebilirsiniz. Işıma sistemi dalga boyu grafiğine bakalım. Yani benim ışımam arttıkça ne olmuş arkadaşlar? Mavi renk. Biraz daha aşağı bir sıcaklıkta olan kardeşimiz ışımaya yardımcı olmuş. 3000 Kelvin'le. En sonda 2000 Kelvin'le gelmiş. O zaman dalga boyu buradaki enerjinin düşünce ne yapıyor kardeşim? Artıyor. Yani E eşittir ben eğer HC bölü lambda dersem bu ne yapar? Bu benim dalga boyum arttıkça enerjim azalır. Enerjim azalırsa sıcaklığım da azalır diyebilirsin. Bana ne demiş? Sıcaklık arttıkça cismin ışımasının tepe noktası daha sonra kısa dalga boyuna doğru kayar demiş. Wien yerleşme yasası var. Bu lambda max'ın T ile çarpımı saat. Bu da 0.249 gibi bir şeydi arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum onu. Devam edelim. Devam edelim. Maksimum dalga boyu ve cismin sıcaklığı her zaman ters orantılıdır. O da Kelvin cinsindendir arkadaşlar. Planck hipotezine geçelim. Planck hipotezi de şu şekilde bir şey açıklıyor. Ne diyor? Siyah cisim ışımasında deneysel sonuçta klasik teori arasında bir uyuşmazlık var. Yani birinin grafiği farklı, birinin grafiği farklı şekilde gelecek. Göreceğiz onu zaten. Max Planck'ın ortaya çıkarttığı hipotezle çözüme kavuşmuş. Bu hipoteze göre moleküller belli bir frekansta titreşirler. Sürekli olmayan da kesikli yapıda enerjileri vardır. Yani enerji kesikli olduğu için sürekli olan enerji kendi içinde titreşiyor klasik fiziğe göre. Ama kesikli enerji yapısında olan kuantumun içerisinde de ne yapıyor? Enerji şu şekilde NHF şeklinde geliyor. N dediğim gibi kuantum sayısı, H Planck sabiti, F'imiz de taneciklerin frekansı birim zamanda ne kadar titreşirler onu söylüyor. Moleküller kesikli paketler halinde enerjiye yayınlarlar ve bunu yutarlar arkadaşlar. Ne yapıyor? Siyah hepsini cururup diye ne yapıyor? Yutuyor arkadaşım. Gelelim foton enerjisine. Foton enerjisi Bu şekilde ışık kaynağı n tane foton salıyorsa bu fotonların toplam enerjisi NHF şeklinde veriliyor ya da bana NHC bölü lambda ile hesaplanıyor. Işık hızı bu da lambda fotonun dalga boyu şeklinde söylenecek arkadaşlar. Bu şekilde vermiş olalım. Şimdi grafikler üzerinden bir yorum yapalım size. Bana şöyle bir grafik üzerinden söylüyor. Abarttık tabii şey yapmayı, küçültmeyi. Bana demiş ki siyah cisim ışımasının deneysel verileri klasik fizik verilerinin birleşimiyle bir şekil vermiş. Bu grafiği vermiş. Grafikteki değerler de uyuşmuyor arkadaşlar. Buna göre bu grafiğe bakılarak siyah cismin sıcaklığı artarsa toplam enerjisi de artar. Şimdi sıcaklığım artıyor, enerjim artıyor. Belli bir yerden sonra enerjim ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. O zaman bu gitti. Klasik fiziğe göre siyah cisim ışımalarında dalga boyu küçülürken ışıma şiddeti sonsuza yaklaşır. Şimdi klasik fizik öngörüsüne baktığımız zaman şu şekilde geliyor. Ve burada dalga boyum azaldığı için bu ne yapacak? Devam ettirsek bunu mesela yukarı doğru ne yapacaktır? Çıkacaktır. O zaman bunu ne yaptım? Aldım diyebilirim. Deneysel verilere göre ışımanın dalga boyu azalırken ışıma şiddeti sürekli azalarak sıfıra yaklaştığını söylüyor. Burada da aynı şekilde ışımanın dalga boyu azalırken azaldığı kısımda var gördüğünüz gibi, arttığı kısımda var gördüğünüz gibi. O zaman bunu ne yaptım ben almadım. Cevabımız ne yaptı? A seçeneği çıkmış oldu. Devam edelim ikinci sorumuzdan. Klasik fiziğin açıklamada yetersiz kaldığı durumlar var. Bunlar bize neyi verecek? Şimdi klasik fizik bir şeyi açıklarken bizim normal düzenli olarak neyimiz var arkadaşlar? Belirli bir hızımız var. Değişken bir hızımız var. Bu değişken hızımızın bize etkisi nedir? Yani bir yerden bir yere gitmek veya bir kütleli sistem üzerinden söylenebilir. Ama burada olay çok farklı. Açıklamada yetersiz kaldı. Kuantum fiziğinde gelişimine sebep olan siyah cisim ışıması. Ya bu nedir? Enerji, değişim ve dalga boyu olayına bakıyorsun. Dalga boyu demek ne demek oluyor? Burada benim neyim var? Renklerim var. Renkler üzerinden gideceğiz işte. Bir cismin yaptığı ışımanın frekansı cismin rengine bağlı değildir. Frekansa bağlı değil ama dalga boyunun üzerine bağlı. Enerji ne kadar orada olayın üzerine gittiyse, ne kadar işte ışık hızımız varsa ona göre konumları ve durumları değişebiliyor Heisenberg'e göre. Belirsizlik prensibine göre ben bunu alamam.
Bir cisim farklı dalga boylarında ışımalar yapabilir. Bunda haklı bir olayımız var. Şuna 1'e doğru dedik. İkincide de farklı dalga boyunda ışımalar yapabilir. Bu da okey diyoruz. Sıcaklığı 0 Kelvin üzerinde olan tüm cisimler ışıma yapar. Yani mutlak sıcaklığım 0 Kelvin. 0 Kelvin tüm üzerinde olan kardeşlerimiz ışıma yapma özelliğine sahip olabilir arkadaşlar. Bu da ne yapacak? Edirne seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz. Bana ne demiş ne demiş. Şimdi arkadaşlar burada KL cisimlerinin yaptığı ışımaların şiddetinin dalga boyuna bağlı değişim grafiğini vermiş bize şekil. Bize diyor ki K'nın sıcaklığı L'nin cisminkinden küçüktür. K'nın ışıması fazla. Baktığımız zaman şiddet ne yaptı? Fazla. Şiddetim L'den fazlaysa ne yapacaksın? Bunu almayacaksın. Maksimum şiddette yaydığı ışığın frekansı L'ninkinden büyüktür. K'nın enerjisi fazlaysa L'nin enerjisi az değil mi? Ben buna mesela 4E dersem 4F olur. Yani E eşittir N H F. Bir tanesinde H F desem frekansım ne kadar artarsa enerjim o kadar artar. O zaman ışıma şiddetim ve frekansım doğru orantılı olacak şekilde artar arkadaşlar. Bakalım. K cisminin maksimum şiddette yaydığı ışık rengi yeşilse L2 kırmızı olabilir. Enerjisi fazla olana yeşil dersem aşağı ben mavi, sarı, yani şöyle diyemem. Ne diyeceğim? Kırmızı diyeceğim arkadaşlar. Yani kutu sayamamı yazın. Aşağı doğru enerji ve frekansın arttığını söyleyin. Bu bize yeterli olur. O zaman ne yapacağım? Bunu da alacağım. Cevabımız ne yapacak? E seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz. Şimdi bu kardeşlerimizin güçleri eşitmiş. 1, 2, 3 lambalarında dalga boyu 3 lambda, 2 lambda, 1 lambdalık ışıklar yaymaktaymış. İyi, ne güzel. Verimleri eşit olan bu lambaların birim zamanda yaydıkları foton sayıları NK, NL, NM ise bu nicelikler arasındaki ilişki nedir? Şimdi güçler eşit değil mi? Güçler eşit. Ben buna HC bölü 3 lambda, HC bölü 2 lambda, HC bölü lambda diyoruz. Ben buna 6E desem 3E buna yazacağım, 2E de buna yazacağım. Değil mi? Ama verimleri eşit olacakmış. Bundan kaç geldi? E geldi. Bundan kaç geldi? E gelmiş olsun. Bundan kaç geldi? E geldi. Verim anlamında eşit olması demek şu demek. Verimleri orada eşit bir ne yaparsa yapsın eşit bir enerjide vermiş. Çıktığı enerji o kadarlık demek demeye çalışıyor. O zaman en küçük, bakın en küçük buradaki enerji, en büyük enerji miktarı 2'dedir.
Burada 3'te 1, şurada da 6'da 1 olmuş. O zaman attığı oradaki foton sayısı, yaydığı foton sayısı ne yapacaktır? Eşitten E kadar gelecek ve en büyük K'sı en büyük küçük M'si olacak şekilde gelecektir diyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapmanız yeterli olur. Burada demiş ki bir cismin sıcaklığı artarsa ışıma şiddeti artar. Yani ben burada şu şekilde gelmiyor mu? Buna şiddet, enerji ve şuna ne diyorum? Dalga boyu. Şöyle geldi. Diğeri şöyle geldi. Küçüldükçe nereye gidiyor hocam bu? Sağa doğru gidiyor. Işıması en fazla hangisi? En üstteki. Ben buna 7000 Kelvin falan diyebilirim. Şuna ne diyordum? 3000 Kelvin civarlarında söylüyorum. O zaman ne yaptı? Işıma şiddeti arttı. Işıma E'sinin tepe dalga boyu artar. Sıcaklığı arttı. Tepe dalga boyu ne yapar? Azaltır diyorduk. E artarsa lambdanın azalması gerektiğini söylemem gerekiyor. Sıcaklık artarsa birim zamanda yayınladığı enerji de artar diyorum. Ben bunu da alıyorum arkadaşlar. 5'imiz D seçeneği. 6'ya baktım. Burada da direkt basit bir işlem yapacağım. E eşit. Metal yüzeye düşen ışığın dalga boyu 1550'ymiş. Yüzeye çarpan bir tane fotonun enerjisi ne kadar demiş. Yüzeye çarpan bir tane ise ben bunu HF alıyorum. Ben bunu aynı zamanda HC bölü lambda şeklinde söylüyorum. Ben bunu nasıl alacağım? E eşittir. HC ne demiş arkadaşlar? 12.400. 12.400'ü aldım. Ben bunu 1550'ye bölersem yaklaşık değil de tam değer olarak 8 elektron volt şeklinde gelecektir kardeşler. Devam edelim. Bu kardeşimizin gücü P kadarmış. Bu kadarlık gece lambası F kadar foton yaymakta. Gece lambasından T sürede yayılan foton sayısı N olduğuna göre F'e veren bağıntı hangisidir demiş. F'e veren bağıntı şudur kardeşim. P eşittir. Ne diyeceğim ben burada? Ne diyeceğim ben burada? Şu şekilde söylemem lazım. W veya delta E diyeceksin. Bölü T diyeceksin. Bu bana neyi verecek? Bu bana şöyle bir durum verecek. H çarpı F bölü T. Tamam. Burada bir de neyimiz var? N'imiz var. Kuantum sayısı. Şöyle n'imiz var. Buradan atarsak benden frekansımı istemiş. Frekansı istemiş. P çarpı T. N H F diyorsun. Frekansı yalnız bırakıyorsun. PT bölü NH. Bu bana frekansı veriyor ve cevabım ne yapıyor? B seçeneği şeklinde geliyor kardeşler. Sonuna kadar dinlemeyi, abone olup da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.